Sakın arkadaki seslere aldanmayın. Maça girdik. Önceden ben Zula oynuyordum zaten. Adım Ahmet. Kanalımdan da görmüşsünüzdür. Arkadan gelen seslere hiç aldanmayın. Benim galiba YouTube'da ilk videom olacak. Benim bir tane kanalım vardı. O kanalı kapatmak zorunda kaldım. Bu kadar. Bugün Zula videom çekeceğim. Zula videosu çekeceğim. <clears throat> Yanımda kuzenim Hamza var. Hamza selam de.
Selam.
Ben kendi bombamla kendimi öldürdüm.
Neden?
Nasıl oluyor lan o? Nasıl oluyor? Bir dakika arkadaşlar, durdurmam lazım, işim çıktı.
Aa.
Geldim arkadaşlar. Hemen maça devam edelim.
Asel.
Arkadan gelen seslere aldanmayın.
Perdeye tutunmayın. Bak korniş düşecek.
Tamam mı? Çok sesli.
Hamza ağlıyor.
Hemen şöyle bombamızı kuralım, bombe. Bombe. Ya abi elim ayağıma tutuştu. Bu ne yapıyor? Arkadaşlar bu arada ben buraları bekliyorum. Size de bekletiyorum. İsterseniz isterseniz ben kapatayım. Gelince oyun başlayınca başlatırım.
Değişiyor.
Geldim arkadaşlar.
Eli bakar.
Sonunda bitti. Bitti sonunda.
Allah kaç kişi çıktınız?
Bak Hamza, benim bıçağımda da sen var.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi başlayalım.
Yeter ya.
Bu arada arkadaşlar benim bir tane bunda hesabım vardı. Onu çaldılar. Çok güzeldi o hesap ama çaldılar.
Gitti hesap.
Bal gibi hesaptı.
Evet, ben de göstermiştim.
Her şeyim vardı.
Ben öldürmedim o adamı. <laughs>
İntikam.
Geber.
O adam öldürdü.
Lider katili.
Hadi 8 kişi öldürdü. 8 tane insan.
Hop.
Hop öldü.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Al bakayım.
Bir kişi kaldı.
Şerefsiz ne ara A'ya gittin ya?
Sen al şunu.
Ha bu arada arkadaşlar eğer böyle küfür edenler varsa biz mal, şerefsiz, gerizekalı, aptal falan demiyoruz. Az önce ağzımdan kaçtı. Öyle küfür edenleri engelliyorum. Engelliyorum hem de.
Tam kafadan.
3 kişiyi de ben öldürdüm. Hemen.
Allah benim hemen silah
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Ne oldu lan? Ağla, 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 ağla.
Ya adam hile açmış.
Bomba bölgelerini koru.
Adam hile açmış, bana ne ya?
Hamza bana da o eskiden oluyordu.
Öldü, sıkıyorum ölmüyor.
Arkadaşlar bende bu silahın aynısı vardı ama hem de boyalı hali vardı. Böyleydi. Değil mi Hamza bak?
Ha sen de bunun aynısı vardı çok ya.
Ama boyalıydı.
Ben lobiye döndüm ya. Bana kutu var mı?
Ama bombele abi adam gitmiş bize.
Artık seviye 9'a.
Tek başınasın.
Gitmişler.
Bomba kuruldu.
Ama ölmedi adam.
Zula kazandı.
Gördünüz.
Silahın kilidini açacağım. Nerede o? Açmak istiyorum.
Kilidi açılabilir mi yazdı?
Bomba bölgelerini koru.
Yazılmıyor.
O zaman Hamza açılmıyor.
Açamam.
Kilidi açılabilir yazınca açılabiliyor. Arkadaşlar benim bal gibi hesabım vardı gitti hepsi.
İşte şu.
Ha?
Tek başınasın. Zula kazandı.
Adamlar hiçbir şey olmuyor ki abi ya.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar bu arada ben bunun şeyi çok video atamam. Bu kanalın önce hemen şuraya şöyle. Pusu kurdum pusu.
Tek başınasın.
Sniper almışım.
Gebereceğim mi? Ya görüyorsunuz ölmüyor.
Zula kazandı.
Pardon Hamza. Adam ölmüyor ya. Bana ne?
Sen ölmek derken bu arada ben sniper'ımla oynuyorum.
Bir sürü şeyim vardı gitti hepsi. Anam anam anam.
Anamı git parçalar. Hadi hemen.
6 dakika sonra bir tane kutu geliyor. Arkadaşlar bu arada bu video uzun olacak.
Ben şuraya pusu kuruyorum. Ha? Oğlum tam bir adamı sniper'da.
Arkadaşlar ben maç başlayınca gelirim. Geldim arkadaşlar.
Daha maç başlamasa da. Çok sesli adam.
Ben sniper.
Gözümün önünde bir tane adam çıktı. Lan cami bu, ne yapıyorum ben? Cami bu.
Sniper.
Bomba bölgelerini koru.
Bu arada arkadaşlar yaşı çok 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 küçük olan kardeşlerimiz izlemesin lütfen.
Çünkü çok
Zula kazandı.
Çünkü bunda çok
ve çok keskin nişancı. Lan kaç, lan kaç. Ha bakın. Hemen çıkıyor.
hiç adamı kesmeden adam direkt çıktı.
Bomba bölgelerini koru.
Ne güzel ama. Üf, çok güzel şeyler var.
Oy! Vurdum, diğer adam bütün canını yok etti. Bizim adam nasıl alıyor? Bir kişi değil.
Bir kişi kaldı.
Ha ağla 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 ağla.
Uy, bundan iki kişi öldürdüm.
Hemen gidiyorum. Gelmesin aşağıya, gelme oğlum. Arkadaşlar. Of.
Ve bu. Asist kralı.
Zula kazandı.
Ağla.
Nişancı nerede benim?
Dıttı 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 dıttı. 2 kill. Ben de bu ben de o bıçaktan.
Bomba bölgelerini koru.
Fıçı fıçı fıçı. Fıçı fıçı fıçı.
O adamlar bizim adam.
Kanka keriz misiniz siz? Pıt pıt.
Bir kişi kaldı.
Helal. Gördüm galiba. Koş hemen. Koş. Koş hemen. Tut, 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 tut. Lan oğlum kim attı bombayı? Bombaleniyorum.
Ay gördüm.
Zula kazandı.
Helal.
Bu silah sen altın mı var?
Pıtı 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 pıtı. Lan yok ama seninkisiyle aynı.
Tamam.
Küfür edeni engellerim bak. Sakın.
Ben edemem değil mi? Ben ne dersin?
Lan kör oldum, kör oldum.
Kim o?
Bunu bilenler yorumlara yazsın hangisi. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın sakın ha.
Sakın ha. Mr. Beast bunu olmamazlık yapmayın.
Mr. Beast'ten daha şey olacağım. Daha yüksek abonesi olacağım.
Bir anda şöyle çok güzel.
%100 A'ya gidiyorlar.
Bunun arkasına bir müzik koyalım mı acaba?
Abi öldüm zannettim. Dondu bir anda ekran.
Bomba kuruldu.
Lan adam nişancıyla mı?
Oo! Heh. Çöz o bombayı.
Az.
Hello. Heh.
Hı?
Kazanıyoruz.
Yakında ben de YouTube.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Arkadaşlar bu arada Hamza da Türk yapmış.
Roller değişiyor.
Ona da abone olup like atmayı unutmayın.
İsmini bilmiyorum.
Hamza kanal.
Olsa söyle. Şu an satmış.
Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Bombayı kur ve patlat.
Eğer ikinci defa söylediysem.
Kaç bin like gelsin? <laughs>
Like mı? 10 like gelse bana yeter. Daha yeni kurdum zaten.
Yani. Bir anda 100.000 like diyemeyiz. Sonuçta YouTuber'lar devam.
Evet.
İlk videom ve ilk
Bana abone olun. Like, bana abone olsanız yeter. Yorum yapan, bu arada yorum yapanlara şey yapacağım.
10 like
Ha.
Bir kişi kaldı.
Abone olanlara, yorum atanlara yorumuna kalp atacağım.
Bomba kuruldu.
ben video yaparsam video
Her yoruma. Ama eğer küfürlü bir yorum yaparsanız zor.
Zula kazandı.
nedir?
Yapmam. O adamı engellerim.
Ben bir ben niye bir sıfır
Kazandık Hamza.
Ben ilk videomu video çekersem FIFA olarak yapacağım.
Maçı kazandın.
<clears throat> Artık arkadaşlar artık buraya kadar olsun. Çok uzun oldu video. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bye. Aa, şurada kutu varmış. Açalım da öyle yapalım bari.
Hadi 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 hadi. Hop hop. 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 AK-47. Ama bu daha benim olamıyor. Şunu istiyorum ben işte. Hafif makineli.
Ben şey istiyorum ya.
Aha.
Hani var ya.
Hepinize görüşmek dileğiyle. Hepinize bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp atacağım. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.